Rise of Kingdoms! Niye buradasın? Oyunu mu oynuyorsun? Evet. Ver bakayım şunu.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Yapma be.
Rise of Kingdoms dünyanın bir numaralı strateji oyunu.
Peki biz hangi medeniyeti seçelim abla?
İstediğin medeniyeti seçebilirsin tabii ki. Ama biz Türk oğlu Türk olduğumuzdan burada tarihi Osmanlı medeniyetini seçiyoruz. Ayrıca oyunu indiren herkese de oyun tarafından beş dolar değerinde oyun içi altın hediye.
beş dolar.
Yanlış duymadınız. beş dolar.
Rise of Kingdoms.